altmış iki yıl sonra farklı bin dokuz yüz altmış iki Küba Krizi. altmış iki yıl önce Amerika Birleşik Devletleri ile Sovyetler Birliği, dünya siyasi tarihine Küba füze krizi olarak geçen gerginlikte nükleer savaş eşiğine gelmiş, Ekim bin dokuz yüz altmış iki Amerika Birleşik Devletleri ve genelde dünya için çok sıkıntılı bir ay olmuştu. Bu kriz bir yıl sonra suikast ile hayatını kaybedecek Başkan John Fitzgerald Kennedy ve Sovyet lider Nikita Khrushchev'in soğukkanlı liderliği sayesinde atlatılmıştı. O günlerin konjonktüründe iki süper gücün rekabet koşulları bugünden çok farklıydı. Değişmeyen ihtiras. Ancak değişmeyen tek faktör Amerikan askeri endüstrisinin bugün olduğu gibi bitmeyen savaş isteğiydi. Meksika Körfezi'nin karşısında komünist bir devlete tahammül edilemezdi. Bu siyasi hedef birliği içinde rejim ortadan kaldırılmalıydı. Komünist lider Fidel Castro'nun bin dokuz yüz elli dokuz yılında iktidarı ele geçirmesinden sonra Amerika Birleşik Devletleri tarafından siyasi ve ekonomik ablukaya alınan Küba, Sovyetler Birliği ile siyasi ve askeri ilişkilerini geliştirdi. Amerika Birleşik Devletleri kendi kıyılarına doksan mil uzaklıktaki bu adada komünist rejimin yerleşmesine tepki olarak bin dokuz yüz altmış bir yılı Nisan ayında C I A kontrolünde başarısızlıkla ve hatta büyük bir hezimetle sonuçlanan Domuzlar Körfezi harekatını icra etti. Castro, Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğindeki bu istila harekatı sonrası iktidarını daha da güçlendirdi. Adaya yönelik Sovyet askeri yardımı arttı. Küba'ya hava savunma füzeleriyle Amerika Birleşik Devletleri'ni vurabilecek nükleer füzeler yerleştirdiler. Karantina Harekatı. Amerika Birleşik Devletleri bu füzelerin varlığını ulusal güvenliğine tehdit kabul etti. Kennedy, yirmi iki Ekim bin dokuz yüz altmış ikide yaptığı televizyon konuşmasında Sovyetler Birliği'nin Küba topraklarına nükleer başlıklı füzeleri gizlice yerleştirdiğini açıklayıp, füzelerin sökülmesini talep ederek ada civarında savaş zamanı uygulaması ve savaş ilanı gerektiren ablukadan farklı bir uygulama olan karantina adını verdiği tüm deniz ve hava trafiğini denetleyecek bir harekatı başlattı.
Amerika Birleşik Devletleri general ve amirallerinin yoğun istila ve havadan bombalama baskısına karşılık başkan ve sivil ekibinin daha barışçı olan bu seçeneğinde Walnut, Ceviz Hattı adı verilen sınır hattını yirmi dört Ekim bin dokuz yüz altmış iki günü saat ondan itibaren geçmeye çalışacak tüm Sovyet gemilerinin engelleneceği ilan edildi. yirmi dört Ekim bin dokuz yüz altmış ikide Başkan Kennedy'nin önerilerine karşılık veren Kruşçev, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Büyükelçisi Dobrin'in ve John Fitzgerald Kennedy'nin kardeşi Adalet Bakanlığı Başsavcısı Robert Kennedy üzerinden yürütülen gizli görüşmeler ile Sovyetlerin Küba'dan füzelerini çekmesine karşılık Amerika Birleşik Devletleri'nin de Türkiye'deki Sovyet topraklarına yöneltilmiş bin üç yüz mil menzilli Jüpiter nükleer füzelerini çekmesini teklif etti. İşin garibi, nükleer savaş eşiğine gelmiş iki süper gücün bu pazarlığından Amerikan halkının haberi yoktu. Türk halkının değil bu pazarlıktan, topraklarındaki Amerikan nükleer füzelerinin varlığından bile haberi yoktu. Sömürge durumundaki Türkiye. Sonunda korkulan olmadı. Kriz, iki devletin aralarında yaptıkları pazarlık sonucunda yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz altmış ikide Kruşçev'in Küba'daki Sovyet füzelerini geri çekmesi üzerine son buldu. Bunun arkasından Washington, Türkiye'de İzmir Çiğli'de bulunan on beş Jüpiter füzesini modası geçmiş, eski ve yetersiz oldukları gerekçesiyle on beş Mart bin dokuz yüz altmış üçten sonra sökerek ülkesine götürdü. Amerika Birleşik Devletleri müttefik bir ülkeyi pazarlık konusu yapıyor görüntüsü vermemek için Jüpiter Anlaşması bin dokuz yüz altmış üç yılı başlarına kadar Türk kamuoyundan gizlendi. Bu ilk kez gizlenen bir olay da değildi. Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'ya o kadar bağımlıydık ki bir Mayıs bin dokuz yüz altmış günü İncirlik'ten kalkan Amerikan casus uçağı U iki Sovyetler üzerinde düşürülmese, topraklarımızın casus uçakları için hükümetin haberi olmadan kullanıldığını bile bilmiyor olacaktık. Türkiye'yi Küçük Amerika yapma hedefine yönelen Demokrat Parti iktidarının Amerika Birleşik Devletleri jeopolitiği için öncü gönüllülüğü zaten bin dokuz yüz ellide Kore'ye meclis kararı olmadan asker göndermesiyle biliniyordu. Akabinde Türkiye NATO'ya bin dokuz yüz elli ikide kabul edilmişti. İktidar böyleyken muhalefet farklı mıydı?
yirmi dört Şubat bin dokuz yüz altmış günü Muhalefet Partisi C H P Başkanı İnönü, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı bir konuşmada şunları söylüyordu. Amerika ile yakın temaslarla başlayan ilişkiler NATO içinde kesin şeklini almıştır. Menfaatlerimizi korumak için muhtaç olduğumuz desteği Batı aleminde ve Amerika'da bulduk. NATO ittifakını biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak savunmamızın ve dış politikamızın temel taşı saydığımız da bu meselelerde hassasiyet göstermemizi tabii karşılamak gerekir. Birleşik Amerika, NATO'dan önce yardımcımız, NATO içinde müttefiğimiz, CENTO içinde teşvikçimiz olmuştur. İşte altmış iki yıl önce yaşanan Küba füze krizindeki manzara böyleydi. altmış iki yıl sonra farklı bin dokuz yüz altmış iki krizi. Bu girişi yapmamın temel nedeni on iki Haziran iki bin yirmi dört günü nükleer takatli Rus Yasen sınıfı füze denizaltısı Kazan ile Gorshkov isimli füze kruvazörünün Küba'nın Havana limanında resmi liman ziyaretine başlamasıdır. Rus deniz gücünün en prestijli ve güçlü üç yaşındaki nükleer takatli Kazan füze denizaltısı ile Sovyet donanmasını okyanuslara çıkaran Amiral Gorshkov'un adını taşıyan firkateyn, Amerika Birleşik Devletleri Doğu sahilleri açıklarında atışlı tatbikat yaptıktan sonra resmi liman ziyaretine başladılar. Her iki gemi çok sayıda karaya ve gemilere karşı kullanılan hipersonik füzelere sahip. Ayrıca bir açık deniz tankeri ve romorkör de gemilere destek veriyor. Gorshkov firkateyni iki bin on dokuz Haziran'ında yine Havana'yı ziyaret etmişti. Ancak o dönem Ukrayna-Rusya savaşı yoktu. Bu ziyaretin en önemli yanı Rusya'nın iki bin on iki sonrası ilk kez nükleer takatli bir füze denizaltısını Atlantik Okyanusu'na, Amerika Birleşik Devletleri'nin ön bahçesine göndermiş olmasıdır. iki bin on ikide Oscar iki sınıfı nükleer takatli yirmi üç yaşındaki Orel füze denizaltısı ziyarette bulunmuştu. Soğuk Savaş sonrası bir ilkti. Bu kez gönderilen Kazan denizaltısı son derece gelişmiş, tespiti zor bir denizaltıdır.
Denizaltıyla verilen mesaj. Bu ziyaret sayesinde iki güçlü savaş gemisinin Amerika Birleşik Devletleri ön bahçesinde bulunması Putin hükümetinin önemli bir hamlesidir. Küba hükümeti bugünkü konjonktürde Rus filosunun liman ziyaretine, özellikle nükleer takatli bir geminin ziyaretine diplomatik klerans vererek gemileri yirmi bir pare top atışıyla karşılayarak yeni dünya düzeninde Rusya'nın yanında olduğunu göstermiştir. dokuz Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde Küba Devlet Başkanı Miguel Díaz-Canel'in üç gün süren resmi Moskova ziyaretinden kabaca bir ay sonra liman ziyaretinin gerçekleşmesi tesadüf değildir. Bu gelişmeler sonrası Rusya'nın Küba'da daha sık varlık göstermesi ve bu ziyaret sonrası Venezuela ve Nikaragua ile de askeri ilişkileri geliştirmesi sürpriz olmayacaktır. Bu ziyaret Ukrayna kamuoyuna da bir mesajdır. Moskova'nın Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği, NATO karşısında geri çekilmeme ve küresel düzeyde askeri rekabet ve mücadeleyi göze aldıklarının mesajıdır. Askeri strateji bacağında özellikle Yasen sınıfı füze denizaltısının yaratacağı etki, Amerikan deniz stratejistleri için karmaşık bir sorundur. Amerika Birleşik Devletleri için su üstü gemilerinin asla sorun olmayacağını belirtelim. Zaten bu gemilere Rusya da tam güvenemiyor. Yakıt için fırkateynin yanında tankerin olması gayet doğaldır. Ancak romörkör gönderilmesi olağan değildir. Rus donanmasının bu özelliği dikkat çekici düzeyde zafiyet göstergesidir. Ancak aynı şeyi denizaltı için söyleyemeyiz. Yasen sınıfı denizaltı taşıdığı otuz iki füze kapasiteli V L S ile Onyx dört yüz elli mil menzilli Kalibr bin dört yüz mil karaya üç yüz altmış mil gemiye karşı füzeler ve on adet gemiye karşı ağır torpidolar ile ciddi bir savaş makinesidir. Diğer taraftan Yasen sınıfı denizaltıların savaş zamanı Kuzey Denizi'nde Grönland, İzlanda ve İngiltere üçgeninde bulunan sualtı sensör sistemine yakalanmadan geçebileceğini Amerikalı istihbaratçılar değerlendiriyor. Okyanus sularının engin derinliğinde nükleer güçle sonsuz hareket serbestisiine sahip olan Kazan'ın bu görev için seçilmesi başlı başına mesajdır. Putin, nükleer silahlardan sonra en caydırıcı ve endişe verici silah olan denizaltı silahını satranç tahtasında ileri sürmüştür. Bu ciddi bir ikazdır.
Su üstü gemilerinin günümüz keşif, gözetleme ve ateş gücü intikal yetenekleri göz önüne alındığında ne kadar hassas oldukları Karadeniz'de ve Kızıldeniz'de örneklenmiştir. Ancak suyun altı halen gizem ve gizliliğini koruyor. Okyanusların derinliklerinde altı yüz elli metre derinliğe kadar gizlenerek suyun altında azami otuz beş mil sürate erişebilen Yasen sınıfı denizaltıların su üstü gemilerine ve kara hedeflerine oluşturacağı konvansiyonel nükleer tehdit izahtan varestedir. Bu ziyaret Rusya'nın Amerika Birleşik Devletleri sınırlarına yakın güç gösterme yeteneğini sergilerken aynı zamanda Orta ve Güney Amerika ülkelerine de Rusya'nın denizler altında bir okyanus gücü olduğu mesajını veriyor. Amerika Birleşik Devletleri donanmasını Batı Pasifik'te sayısal olarak geçen ve Tayvan krizinde birinci adalar zinciri içinde bulunacak Amerikan suüstü filosuna yaşama şansı dahi vermeyecek üstünlükte olan Çin Deniz Kuvvetleri'nin bu gelişmeden son derece memnun olduğunu söyleyebiliriz. Zira Rus denizaltılarının Atlantik ve Pasifik derinliklerinde Amerika Birleşik Devletleri ve müttefiklerine tehdit olarak varlık göstermesi, zaten sayısal olarak çok zorlanan Amerikan donanmasının değişik cephelerde varlık göstermesini zorlaştıracaktır. Sonuç: Küba krizinin iki asli aktörü Sovyetler ve Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Yardımcı aktörler ise Küba ile Türkiye. Söz konusu dönemde Menderes iktidarı İnönü muhalefetiyle halktan gizleyerek Amerikan nükleer füzelerinin Anadolu topraklarında yerleşmesine ve gönüllü olarak nükleer stratejide ilk hedef olmayı kabul etmişler, Ankara'nın iradesinin söz konusu olmadığı nükleer teslimiyete izin vermişlerdi. bin dokuz yüz altmış iki Ekim'inde Küba açıklarında talih ve bilge liderler nedeniyle nükleer savaş aşamasına geçilmemişti. Tırmanma merdiveninde iki gücün eşitliğinin her iki taraf için kabul görmesi, geri adım atmak için yeterli psikolojik ortamı ve altyapıyı sağlamıştı. Bugün Amerikan neokonları için eşitlik söz konusu değildir. Onlara göre Soğuk Savaş'ta Rusya yenilmiş kabul edildiği için durum farklıdır. Neokon stratejistleri Rusya ile pazarlığı kabul etmeye psikolojik olarak hazır değiller. Daha da öte Biden beş Kasım seçimlerine Ukrayna Savaşı'nda taviz ve Rusya lehinde ateşkese izin vermiş bir konumda giremeyeceğine göre tırmanma merdiveni önümüzdeki dört ayda çok hızlı konum değiştirecektir.
Diğer taraftan on dört Haziran iki bin yirmi dört günü sona eren G yedi zirvesinde Ukrayna'ya Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nde el koyulan Rus varlıklarından elli milyar dolar tahsis edildi. Aynı günlerde yapılan NATO Savunma Bakanları toplantısında ise Ukrayna'ya NATO güvenlik yardımı ve eğitim planı kabul edildi. on üç Haziran iki bin yirmi dört tarihinde ise Amerika Birleşik Devletleri ile Ukrayna on yıllık karşılıklı güvenlik anlaşması imzaladı. Rusya'nın Kharkiv'de kara cephesinde büyük ilerlemeler kaydettiği ve Odessa gibi Ukrayna'nın tek denize çıkış limanını bile tehdit edecek stratejik üstünlüğü ele geçirdiği bir konjonktürde NATO ve G yedi kararları Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimlerine kadar barışı asla istemediğini gösteriyor. Ukrayna ordusunun her cephede yenildiği, erkek sayısının ölümler ve yurt dışına kaçışlar sonucu hızla tükendiği, iki bin Ukraynalı mahkumun orduya katılmak üzere affedildiği bir ortamda Amerika Birleşik Devletleri NATO'yu kullanarak son Ukraynalıya kadar savaşa devam etmek istiyor. Aslında büyük bir kumar oynuyor. Putin ve Medvedev tarafından yapılan açıklamalar Rusya'nın değil geri adım atmak, tam aksine Stalingrad savunmasındaki ruh hali ve enerjiyle savaşa devam edeceğini gösteriyor. Maalesef Amerika Birleşik Devletleri savunma endüstrisi ve neokonlarda Amerikan ekonomisinin toparlanması ve yeni Amerikan yüzyılı için savaş istiyor. Bu belirsizlik içinde Türkiye'nin NATO üyeliği ile İncirlik'te tuttuğu taktik nükleer bombalar ile Kürecik'teki X-band radarın varlığı, Amerika Birleşik Devletleri neokonlarının oynayacağı kumarda Türkiye'yi bin dokuz yüz altmış ikideki Jüpiter kumarından daha tehlikeli bir konuma sokmaktadır. Türkiye, yaşamsal çıkarı olmayan bir savaşın içine çekiliyor. Biden'ın Rusya'nın içlerini vuracak Amerikan silahlarına izin vermesinden sonra Yasen sınıfı denizaltı ile Atlantik'te yapılan bu hamle son derece önemlidir. Normandiya çıkarmasının sekseninci yılında yapılan son derece gösterişli törenlere ve Rusya aleyhinde çok keskin söylemlere rağmen Rusya'nın son derece güçlü ve caydırıcı bir denizaltısını Amerika Birleşik Devletleri Münhasır Ekonomik Bölgesi içinde seyir yaptırarak ve göstererek Küba'ya intikal ettirmesi artık Rusya-Ukrayna krizinin Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ve NATO krizine dönüşmesine hazır olduğunun mesajıdır.
Rusya oynanan oyunda elini yükseltmiştir. Amerika Birleşik Devletleri'nin oynadığı kumarda kazanma şansı yok. Amaç kendilerine savaş sirayet etmese de uzun sürecek savaş döneminde Amerikan savunma sanayinin muazzam gelirler elde etmesi. Dünya son seksen bir yılda hiç bu kadar tehlikeli bir döneme girmedi. Türkiye için bugün NATO üyeliği kabul edilemez boyutta bir risk ve istenmeyen savaşa müdahil olma koşullarını yaratmıştır. Ancak Türkiye maalesef bir Macaristan kadar bu savaşta kendi durumunu net şekilde ortaya koyamamaktadır. Macar Devlet Başkanı Viktor Orban, NATO'nun Avrupa ve kendi ülkesine yarattığı savaş tehdidini görmekte ve pek çok NATO kararına temkinli yaklaşmaktadır. Türkiye bir yandan Gazze katliamında Amerika Birleşik Devletleri ile karşıt kamplarda yer alırken, diğer yanda Ukrayna'da Amerika Birleşik Devletleri jeopolitiğinin enstrümanı olmamalıdır. Montreux sayesinde İkinci Dünya Savaşı'nı kansız atlatan ülkemiz, Amerika Birleşik Devletleri'nin neokon maceracılığının vekili olamaz, olmamalıdır. Cem GÜRDENİZ.